Sağ ol Ruhsar. İnancın hepimizin hayatını kurtardı. Ne kadar teşekkür etsek az.
Ruhsar.
Aç gözlerini ve gör. Cesaretin engellere neler yapabileceğini gör. Hadi aç gözlerini. Bak, bak kazandık Yasemin. Bak. Herkes güvende. Kurtulduk artık.
Maskeli hırsız, sen çok iyi bir arkadaşsın. Benim hayatımı kurtardın.
Tehlikeyi atlattık. Güvendeyiz. Yangın söndü.
Şu an sana ne kadar mutlu olduğumu kelimelerle anlatamam.
Yanıma geldin. Gülüşün bana binlerce rüyalar verdi. Kalbim bugünlerde çok huzursuz. Neler hissettiğimi sana söyleyemem.
<laughs> Böyle bir şarkı mı var?
Yok ama yakında bir tane olacak. <laughs>
Yağmur sayesinde kurtulduk işte, kurtulduk. Yangın söndü, yangın söndü işte. Yağmur yağdı, ne güzel oldu.
<laughs> Evet, güvendeyiz, evet.
Ha?
Güllü canım oğlum, bana bakar mısın lütfen? Senden özür dilerim.
Ben sana çok kırıldım anne. Seninle bir daha konuşmayacağım.
Bu, bu sana bağlı. Buna ne diyebilirim ki? Ben de sana üç altın hediye etmeyi düşünmüştüm. Güzellik salonuna gidip on altı farklı yağla vücuduna masaj yaptırabilirsin. Ve sonra da pidiyi etkileyebilirsin. Sen donuk olarak görünmeyi seçtiysen ben anne olarak ne yapabilirim ki? Boş versene.
Hayır anne. Anne, sen ciddi misin?
Evet oğlum, kaba olabilirim ama ben senin annenim. Al. Al. Al hadi.
Ama burada iki altın var.
<laughs> Annen olabilirim ama ben cimri biriyim. Bunlarla idare et. Yağmur yağıyor, kurtulduk.
Evet, kurtulduk yağmur sayesinde. Yağmur sayesinde yangın söndü. Artık emniyetteyiz.
A-
Harika.
Allah'ım yaşamak için tek ilham kaynağımı bana geri getirdi. Sayende ona kavuştuğum için gerçekten çok ama çok mutluyum. Ruhsar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.